Seçer.
Geldim ben de.
Yapmana gerek yok ama.
Ege.
Sesim böyle kötü, bence kötü değil arkadaşlar. Kötü olduğundan dolayı bıldırcın yumurtası yiyeceğiz bugün.
Yiyemez.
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 Leya
Yiyemez.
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 Sanki siz yiyeceksiniz
Ege yiyemez değil mi?
Seki abi.
de.
Yer yer.
Sekti. Yiyemez.
Yiyemez.
Göreceksiniz yiyeceğim.
Yiyemez. Yiyemez.
Yiye- yiyeceğim.
Oo. Yiyemez.
Yiyeceğim.
Ye. Ye ye ye.
Yiyeceğim.
Şimdi ye burada ye.
Bak hadi şu an şu an. Bir dakika.
Şimdi burada ye.
Yok ha.
Hadi ye.
Tamam gel gel otur
Aa, bu, bu
Hadi ye.
ye gel otur ye.
kutsal bu Arda Şahin'e bu.
Yok yok onu yersin.
Ay, o, onu ye.
Onu şimdi yemiyormuş.
O, sen onu ye. Sen, yok sen
Şahin'e.
Hadi ver ben kırayım.
onu yiyeceksin.
Onu robotlar yiyebiliyor sadece.
Ver ben. Ver kırayım.
Hayır bu Arda Şahin'e özel.
Bence sen kırma.
Bunu Arda'ya yedireceğiz şimdi.
Sen kırma canım.
Ben Arda'ya yedireceğim.
Elif de öpsün.
Arda
Tamam
Alakası bile yok.
kaçtı
ama sen
Arda'ya
bu arada.
yapamadın sonuçta.
yedireceğim.
Kendisi yemek istemiyor. Baskın attık çocuğa.
Hayır bu arada. A- Arda.
Arda kaçtı.
Arda nerede?
Leya.
Arda kaçtı.
Leya. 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 Leya.
Ya yere mi düştü bu ya? Yere mi düştü?
Bu yere mi düştü?
Yere düştü kabuğunu mu yiyeceksin ne?
İyi mi?
Leya.
Arda
O zaman yerleri şuraya alıyoruz.
Leya. Leya.
Hadi bravo.
Leya.
Arda'ya yediriyorduk.
Yo yo yok öyle.
Hayır vallahi Arda Şahin'e yediriyorduk.
O afiyet olsun ya afiyet olsun.
Hayır abi sen de bunu yedin.
Aa, o şu şu.
Bunu mu Arda'ya yediriyorduk?
Evet hadi. Kendin kırıyorsun bu arada.
Ver ben kırayım ver ben kırayım.
Ay hayır yok ama.
Ege.
Ya abi niye kimse bana güvenmiyor ya?
Ege. Ege
Ne? Oy, oy. Küflü bu arada.
Ege sen yedin mi?
Bu küflü bunu Arda'ya yedireceğim.
Ya küflü ne demek?
Küfür demiyoruz biz bak.
Ya kabuğunu yemiyorsun ne?
Küfür demiyoruz biz.
Ya çok istiyorsan.
Tamam bunu bunu Arda'ya yediriyoruz.
Sen ye.
Bunu bana yedirsenize.
Yumurtaya küflü.
Var mı biri? Nazlı.
Ver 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 ya ver.
Hadi Nazlı.
Hayır hayır ben hiç yapmadım.
Ay hiç yapmadım o.
Aman aman dur.
Yaptım.
Ben yaptım ben yaptım.
Bir şey diyeceğim.
Gel gel.
Ay.
Hayır yaparım yaparım.
Benimki tavada olsun.
Yaparım yaparım.
Nazlı.
Sen bana yaptın ama.
Onu dişinde kırıyorsun öyle şey.
Ay.
Dişine
Yasla kafanı hiçbir şey olmayacak.
Tişörtünü kırıyor. Aynen aynen. Hurafe yedi. Vallahi gitti. Allah. Oo. Bak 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 nasıl.
Ay! Lok diye düştü.
Bak var ya büyük sek, seko yani.
Mükemmel yaptım bu arada
Ne ne tamam.
Gitti. Kalk.
gerçekten.
Kalk abi. Allah.
İyi misin de ya?
Hocam.
Allah gitti.
Hocam.
Bıldırcın yedi.
Kabuğuyla düşüyormuş.
Yiyemiyorum. Civcivi.
E çünkü parmağına ne oldu senin?
Düşmüyor. Par- Bir, bir dakika hocam anlatacağım. Hocam dışında bir şey oldu.
Abi bir dakika bir dakika. Oğlum bu sürpriz yumurta içinden oyuncak çıkacak.
Yağ geldi bana doğru.
Hocam siz yapsanız olur mu?
Aç ağzını.
Allah bütün bıldırcın üstüne döküldü.
Olmaz. Ne za aa. Ne kadar.
Yedi vallahi bıldırcın yedi.
Hocam kırmayacaktınız ya onu.
E yavrum çıkmıyor.
Sahnede Kusanzi.
Geldikçe geliyor.
Şimdi kapat ağzını. Hadi şifa olsun inşallah.
Bayağı da keyifliydi galiba.
Şifa olsun.
Evet, ikinci bıldırcını alabilir miyim lütfen?
Tamam bitti.
O en büyüğünü seçiyorum. Banu hocam yardım eder. Daha önce hiç bıldırcın kırmadım abi.
Bunu bence kaşığa kırıp falan.
Yedin hadi hocam.
Hayatınızda bıldırcın bağımlı olarak kalmak istiyorum.
Evet. Bu an annem de görürse çok güzel olur.
bıldırcın bağımlı. Hadi. Çocuklarınızı ellerimle besleyelim.
Evet. Önce bandajı.
Yok.
Gel.
Değil.
Başarılı.
Aç ağzını.
Sen
Önce akı geliyor. O çok kötü bence.
Ön yargılı olmuyoruz. Kapat ağzını çocuğum bitti.
Banu hocam sanki tavayı kırıyorsunuz öyle yani. Öyle bir şey.
Surat ifadesi.
Güzel güzel bak şimdi.
Ben böyle bir şey
Arda sıra sende o zaman.
Ben.
İlk sıvakta kusuyordum. Adam şöyle gidiyor. Evet.
Hadi hadi.
Sıradaki mi?
Hocam afiyet iyi bunu abi.
Arda yaparsın bu arada.
Ben içmem benim sesim iyi arkadaşlar.
Nasılsın?
Değil.
L ya.
Ne ya?
L ya.
Leya.
L ya.
Leya.
L diye tanıyorsam bilmiyorum arada.
Leya.
Neyse otur ya.
Yok
Otur çekil.
L'yi tanıyorsam tabii.
Leya.
Çekil aranıza otursun. Çekil bakayım Arda.
Gel.
Ha,
Evet
Ben L'yi tanıyorsam
sonra
yapamaz dediler.
kusar. Yapamaz L.
sonra Banu Hoca hiç ilgilenmiyor. Hiç beslemiyor olmasın. Şimdi
Ay ben onu hüpleteyim mi?
Hüpletin mi?
Ne düşerse bakma.
evet.
Ay yapmayın.
Küfretmek
Aç Simoni'yi.
Allah.
Allah. Aa cikliyor.
Bravo Lea.
Bak hemen en güzel, en güzel senin. Aç ağzını.
Vallahi cikliyor ne cikliyor. Ne kustu.
Oh afiyet
Oh.
Gitti gitti kustu.
Leya tadı nasıl?
Yut le yut yut.
Afiyet diyor.
Lea. Bu zaten.
Leya tadı nasıl? Leya tadı nasıl?
Kanka bildirici oldu orası. Onu sür şifa.
Evet yapamaz dediler.
Yaptı. Bravo.
Yaptı.
Yumurta ya bildiğin yumurta işte.
Yumurta.
Evet sıra.
Bildiğin yumurta.
Sıra kimde? Es sıra Ege'de.
Sıra.
Hadi Ege.
Ege. Ege. Ege.
Bu zaten bıldırcın kadar bir şey ya. Bak bak bir dakika yaz yaz.
Yaz gel.
Yes.
Yaz gel. Gel gel gel.
Ya.
Yazın gel.
Bir dakika bir dakika şu an daha iyi magmadan sesi. Aa!
Bak benim çocuklarım benim sözümden hiç çıkmaz.
Hocam o çürük gibi biraz.
Hocam ben
Onun rengi öyle Nazlıcığım. Ne yapıyoruz? Demoralize etmiyoruz.
Evet.
Ne
Evet.
Ayakta
yapıyoruz?
Yazı biraz daha açalım.
ağzından çıkar.
Hop.
Oh afiyet.
Vallahi iyice profesyonelleştim yalnız ha.
Oh sekti sekti. Adam oh diye gitti sonra ya.
Oh mu? Sana şu an efekt veriyorum.
Yeniden doğdu.
Evet Şahin alalım.
Hayatı yeniden.
Şahin gel buraya.
Evet abi sen de sıra. Vallahi yapın ya.
Vallahi Kanka sen şunu, bak sen bir de şunu yiyeceksin bak.
Banu hocam. Hocam. Hocam sıra sizde. Hocam.
Evet hocam Banu hocam.
Hocam.
Banu.
Banu hocam ben de size yapayım mı?
Hocam ellerimi yıkayıp yapabilir miyim? Sen mi yapacaksın? Sen yap.
Ben yapacağım hadi.
Bana.
Evet.
Evet.
Ha! Şaka yapıyorsunuz.
Hocam şifa niyetine.
Yok yapmıyorum.
Bir de Banu'yu üstüne
Deniz'e yapalım. Gel Deniz.
Hayır hayır hocam.
kırıyor.
Yok. Hocam şifa niyetine.
Gel gel gel. Gel gel.
Kusarım hocam.
Ay ben tanıyorum ben.
Yemin ediyorum kusarım.
Gelir misin Denizciğim? Gel şöyle.
Hocam ben vallahi Hayır
Şunu şöylemesine vursam.
Bak ben şöyle
çekilin yanımdan.
Bak şuraya oturan kişi.
Bak bak.
Ben yemin ederim kusarım bu arada.
Bir kıracaksınız.
E tamam. Bir şey yok
Abi.
Sonra şu tırnağınızı şöyle ikiye böleceksiniz zarı.
ki bunda. Tamam.
Ne?
Hocam bana yap.
Aç ağzını.
Çok mu kötü?
Oh afiyet olsun.
Hop.
Oo.
O civciv düştü. Vallahi düştü. Yut onu yut yut.
Deniz yut.
Tamam abi sakin.
Yutmasam midem bulanır.
Oh.
Evet.
Deniz yutmasam midem bulanır.
Aman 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 sakin.
Direkt.
Headset'i çekelim arkadaşlar.
Oh.
Tamam.
Tamam.
Kaç kaç.
Sekmedi sekmedi.
Başardı. Oğlum falan.
Tamam. Hadi buraya oturan kişiye hadi. Kim geliyor?
Oğlum.
Hadi abi.
Nazlı.
Kim hadi?
No.
Nazlı hadi abi.
Hadi Nazlı gel.
Nazlı hadi.
Hadi Nazlı.
Güzel.
Yok yok. Hadi hadi hadi.
Le'ye de böyle geldi.
Hadi, hadi Elif. Ilgım hadi sırayla hadi hadi.
Tamam tamam.
Hadi.
Önce Nazlı sonra ben.
Ya burası şey kutsal bir yer hadi.
Şey, aşı oluyormuşuz gibi sıra sıra böyle. Çok korkunç.
Yapacak mı Leya?
Dur dur haram olanı ver.
O Hocam siz
Kırılmıyor.
Ha, sen yavaş.
yapsanız.
Sert kırıldı.
Hocam Leon'un tırnakları girecek ağzıma.
Yok.
Aç ağzını.
Açma ağzını.
Üstüme dökme tamam mı?
Ya Allah açsana ağzını.
Hadi.
Nazlı bence yeme.
Bir de yapsan.
Naz sakin.
Aha.
Nazlı kusar abi.
Dur ellerimizi.
Sekti, sekti, sekti. Adam ikinci tura giriyor. İyi misin?
Bütün içim yumurta olduğu için.
Dikkat et.
Ege dur.
Yumurta değil, bıldırcın.
Dikkat et.
Çünkü alt, alkol
İçeriği set arasında.
Vallahi alamam.
O sekti, akı geldi, akı geldi. Güzel. Sardı, çok güzel.
Hemen getir üçüncü yapıştıralım.
Sen sevdin bu işi.
Sen şat atıyorsun. Bir tanıdığım var, aynı onun gibisin. <laughs> o da böyle şat atıyor.
Banu hocam hadi.
Hayır
Bıldırcın mı?
Evet.
tamam hadi.
Hadi hadi hocam hadi.
Hiç, hiç şey yapmıyorum.
Hocam şunu şunu al ne?
Nazlanmıyorum. Oturuyorum. Hadi.
Tadı mükemmel ötesi bu arada.
Gelin bakayım.
Bir tane daha yerim.
Size güveniyorum. Size güveniyorum.
Sonra ben de.
Hadi hocam.
Ay, Çağan'a güveniyorum. Arda'ya güveniyorum. Lea'ya en çok güveniyorum şu an.
Ne
E, üstüne kırma bak şimdiden kırma ki.
Üstümüzü kirletmez.
Heh.
Ay. Ay.
Hocam vallahi çok güzel. Normal yumurta.
Hocam tadı o kadar kötü ki anlatamam.
Aa.
Yumurta hocam.
ne kabuk. Oo, oo ama.
Ne yapıyorsun bu kadar ya?
Gel.
İyi misiniz hocam?
Sarısı gelmedi.
Ver ver.
Hocam.
Aklı düşmedi.
Büyük sekti, büyük sekti. Kay, kayki, kayki gel buraya.
Allah. Allah.
Gayet güzel.
Çağan. Şu kanki getirelim gel şuraya. Şu, bak şunu almayın, şunu almayın.
Hadi Arda şunu.
Oha, of of.
Tam Arda'ya dökeceğim.
Ay Allah.
Hocam iyisiniz. iyisiniz. Ilgım hadi.
Ben ya.
Gel
Bir ben kaldım.
Ilgım'a ben kırayım mı?
Ne ya?
Ilgım e, prenses gibi oturdu eteğiyle.
Çok
Maalesef kırılmaması gerekiyor kendilerine.
Bu Arda'ya.
E gitti.
Hayır bu bana kalmasın.
Ya çalkalama.
Bu korkunç.
Çalkalama.
Ben bunu yemek istemiyorum.
Yok yok bir şey olmaz.
Omlet kıvamında.
Ya çalkalama ya.
Dışı öyle. Dışı öyle. İçi öyle istemezsin.
Şimdi biz bunu nasıl kırıyoruz?
Ya içi öyleyse ağzıma düşerken zaten.
Tıkla. Tıkla.
Geri düştü anlamayacak. Geri çıkar kanka.
Leya düzgün kır.
Tamam.
Neye şu an yumurta kırıyor.
Buradan iş yapacağım. Açacağım.
Aç ağzını.
Allah aşkına hocam yapsın.
Aç ağzını. Arkadaşlar bilen gibi yapmak isterdim.
Arda geliyor mu?
Ben.
Arda nerede?
Ya bak düzgün kıramayacaksın valla.
Kıracağım ya. Öp. Allah Allah. Önce akı gelirse kusarım. Sen yapsana.
Allah
Ben çok korktum.
Üç tane mi?
Ya hoca.
Tam kırdı oğlum kırdı.
Banu hocam.
Kırdı daha ne kadar kırdı. Bana aç ağzını.